Koskoca evde kaşık kadar odaya sıkıştı kaldık.
Halam kusura kalma. Evde her yer tehlikeli. Mevzuda nazik.
Sadede gel Hüsne.
Hala, şimdik bugün ikinci gün. Civan gene salonda yatmış. Bir sıkıntı var belli.
Evet.
Civan ne diyor?
Yok, serveri sır vermeyi.
Kız.
Kız istekli. Anası İstanbul'da yaşaymış. Telefonunu buldum. Yapacağımız şey belli.
Ne edecek?
Gidip kızı isteyecek. Ne? Kız öyle Allah'ın emri peygamberin kavli değil de. Bir ziyaret edecek. Aileler tanışsın, gençler ısınsın. Biz bir adım atalım. Ondan sonra sen sağ ben selamet.
Ablam yine bir rezalet çıkmasın.
Ya sen karışma. Çocukların başı böyle bağlanır.
Sağ ol halam. Edecek.